Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere South London iki nasıl oynanır onu öğreteceğim arkadaşlar. Bu oyunda oynayamayan ya da bilmeyen ya da girip hemen çıkan, anlamayıp çıkan bir sürü Türk var. Onlar için çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar bu gördüğünüz kısmı, yani duyduğunuz kısmı sonradan çekiyorum. Ee, çünkü büyük ihtimalle videom hiç izlenmeyecek ya da izlense bile like falan atılmayacak. Destek etmeyeceksiniz bana. Destek vermeyeceksiniz bana. South London'da başka bölümler, başka tutorial videoları çekmem için bu videoya on beş like istiyorum. Çok şey istemiyorum. Sadece iki saniyede ayırıp aşağıdan bir like tuşuna basmanız yeterli. Şimdi arkadaşlar oyuna girdiniz. Ben respawn attım. Ee, oyuna girdiniz. Böyle bir yerde başladınız ya da başka bir yerde başladınız. Map'te ben size direkt bütün spawn yerlerinden başlayıp öğretemem nerede neyin olduğunu. O yüzden kısaca nasıl para kazanacağınızı öğreteceğim burada. Şimdi temizlikçi olarak çalışabiliyorsunuz bu oyunda. Temizlikçi olarak para kazanabiliyorsunuz. En iyi para kazanma yöntemi bu. Yani bir tane daha meslek var ama ben onu e, tam bilmiyorum. Onu öğreneceğim. İkinci bölümde de ondan nasıl para kazanacağınızı öğreteceğim. Üçüncü bölümde de nasıl silah alacağınızı, nasıl araba alacağınızı falan öğreteceğim. Ee, şimdi dediğim gibi çalışma yeri Sports Shop yazıyor. Gördüğünüz gibi mavi ve kırmızı bir şekilde. Bunu iyi bakın, aklınıza tutun. Apartman bire nasıl gidebilirim diye Google Çeviri'den sorun. Zaten bu oyun Türkler oynamıyor. O yüzden Google Çeviri kullanın. Apartman bir burası oluyor. Buradan ev kiralayabiliyorsunuz. Ev kiraladığınızda kasaya paranızı veya silahınızı koyabiliyorsunuz. Şimdi geliyorsunuz apartman bire bir şekilde birisine sorarak filan. Buraya geldiniz. Buranın içine giriyorsunuz. Buraya girdik gördüğünüz gibi. Burada bir tane adam var. Buradaki adama gelip E'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Adam hoş geldiniz falan diyor. Nasıl yardımcı olurum diyorsunuz. İş aradığınızı duydum. Ortadaki. Ortadakine basıyorsunuz. Biraz bekliyoruz. Buradan soldakine evet olana basıyorsunuz. Ve temizlikçi olarak burada işe başlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar temizlikçi olduk. Aynı bir temizlikçi gibi şu yerdeki siyah şeyleri temizliyoruz. Şöyle bunlar bazen bug'a giriyor. Mesela buna bir kere tıklayıp temizliyorsunuz. Ee, şimdi ben üç tane temizleyeceğim. Mesela bunu da temizleyelim. Gördüğünüz gibi hepsini temizledik. Şimdi gelelim. Buradan bunu üç tane yapmayın bu arada. Siz bayağı bir yapın. Para kazanın. Buraya gelin tekrardan E'ye basıyoruz. Ve her şey bitti falan işte ona basacağız. Ve biraz bekletecek bu bize. Ortadakine basıyoruz ve on altı verdi. Gördüğünüz gibi üç tane on altı veriyor. Siz hesaplayın. Ee, on tane falan toplarsak ne kadar ettiğini. Böyle para kazanıyorsunuz. Bu parayı nasıl harcayabileceğinizi öğreteceğim. Nerede harcayabileceğinizi öğreteceğim. Mesela dövme yaptırabilirsiniz. Ondan sonra kıyafet alabilirsiniz. Şimdi şurada berber var arkadaşlar. Buradan ee, direkt yanında zaten şurada apartman birin biraz ilerisi direkt burası. Geliyorsunuz buraya, tamam mı? Burası burada Türk bayrağı falan var. Türkler mi yaptı bilmiyorum ama oyunun yapımcıları Türk mü hiçbir fikrim yok. Giriyorsunuz buraya.
Burada bir tane adam var. Bu adam sizin saçınızı istediğiniz şekli veriyor. Ama biraz pahalıydı diye hatırlıyorum. Şuradan soldakine basıyorsunuz tekrardan. Mesela parayı saçınıza harcayabilirsiniz buradan. Bütün saçlar burada. Mesela benim saçım nerede? Ee, burada bir yerde olacak. Şu benim saçım. Mesela böyle saç yapabilirsiniz. Bu arada E'ye basınca bunu kapşonunu çekebiliyorsunuz şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar burası bitti. Bu arada adam bıçakla benim üstüme doğru koşuyor. Ee, evet. Az önce küçük bir sorun oldu arkadaşlar. Başka sunucuya geçtim. Ee, şimdi en son berberi gösteriyordum size. Berberde paranızı harcayabilirsiniz. Saç yaptırabilirsiniz. Dövme yaptırabilirsiniz. Dövmeyi nereden yaptıracağınızı söyleyeyim. Ee, hemen şuradaydı az önce bizim gittiğimiz berber. Zaten görebilirsiniz şurada tanıdık geliyordur. Buradan geliyorsunuz. Şurada bir tane yol var. Buradan böyle dümdüz geliyorsunuz. Dövmeci burada. Diğer meslek de burada bu arada. İkinci meslek de burada. Ama nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Benim de öğrenmem lazım. Burası ikinci meslek. Burada ikinci mesleği yapabilirsiniz. Onu da başka bir videoda öğretirim. Burası dövme yaptırma yeri. Yüz gerdirme olarak geçiyor ama iyi çevirememişler. Dövmeci yani burası normalde. Buradan gelin E'ye basın. Gördüğünüz gibi buradan bütün dövmeler var. Saçınızın böyle göründüğüne bakmayın. Saçınız değişmiyor. Gene aynı oluyor. Yani arkadaşlar paranızı kıyafete filan silah harcayabilirsiniz. Silah alacağınızı falan nasıl, nasıl alacağınızı göstereceğim zaten. Ee, kanalımı takip edin. Diğer bölümlere hızlıca ulaşmak için. Yani şu anda sadece nasıl meslek yapabildiğinizi öğrettim. Nasıl para kazanıp para harcayabileceğinizi öğrettim. Diğer bölümlerde araba almayı falan öğreteceğim. Silah almayı falan öğreteceğim. Onları kaçırmamak için abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu oyunda ilk video çeken Türk YouTuber da benim bu arada. Yani <laughs> isterseniz takip edersiniz.